Herkese selam, hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Bugünkü konu başlıklarımız altın, gümüş, kripto paralar ve kenevir üretimi. Kenevir ile ilgili çok fazla şeyler konuşuluyor, yazılıyor, çiziliyor. Ama ben burada bugün komplo teorileri üzerinden değil, gerçekler üzerinden olayı anlatacağım. Sakın şey demeyin. <laughs> Sonunda minimalist yazar işte parayı bulmanın yolunu yasal olmayan şekilde mi acaba araştırıyor? Öyle bir şey anlatmayacağım. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi önce altın ile bir başlayalım. Altın konusuna değinelim. Altının grafiğine baktığımızda uzun süre yatay gidecek gibi duruyor. Ama bazı gelişmeler altının yatay gitme seyrini değiştirebilir. Nedir bu gelişmeler? Tabii ki Çin Halk Cumhuriyeti'nin altın almak için açıklamış olduğu yeni paket. Bu pakete göre Çin Halk Cumhuriyeti deli gibi altın alımı yapacak. Altının yanında Bitcoin de alacaklar. Dolayısıyla her iki ürünün de fiyatlarında bana soracak olursanız grafiklerde beklenenin tersine gelişmeler olabilir. Ben şu anda 3000 liranın altına her inişinde gram altın 3000 liranın altına her inişinde indiğinde bunu bir alım fırsatı olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Bu şekilde alttan toplama yapmayı planlıyorum diyeyim. Çin Halk Cumhuriyeti'nin amacı dünyanın en büyük altın rezervine sahip olan ülke olmak istiyor. Niye istiyor? Çünkü altını olan kuralı koyar ve bunu da çaktırmadan yapıyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin ekonomisinin önümüzdeki 10 yıllık süreçte zaten Amerika ekonomisini geçeceği düşünülüyor. Ve bir şekilde engellenmezlerse Çinliler, Amerika bunu engellemek için hamleler yapıyor. Bitcoin alımı da yapıyor Amerika. Zaten Donald Trump Çin'in bu hamlesini gördü ve o yüzden de Amerika'nın tıpkı altında olduğu gibi Bitcoin rezervlerinde de Çin'in önünde olmasını istiyor. Mart ayına kadar her ikisinin de bu şekilde kademeli yükseleceğini düşünüyorum. Özellikle Bitcoin'in, altın için tam bunu geçerli diyemem de bu söylediğimi. Mart ayına kadar özellikle Bitcoin'in kademeli olarak artacağını düşünüyorum. Fakat ondan sonra duraklama evresine girebilir. Çünkü Donald Trump sonuçta bir iş adamı, bir tüccar aslında, bir devlet başkanı değil, bir tüccar ve bu aldığı Bitcoin'leri bir şekilde okutabilir insanlara. O yüzden Mart ayına kadar o şekilde, ondan sonra ben birazcık daha temkinli yaklaşacağım. İşte bu 20 Ocak'ta Donald Trump sanırım Oval Office'e girecek. İyi takip etmek gerekiyor. Ve o Oval Office'e girdiği anda da bence yine Bitcoin ile ilgili itekleyici diyeyim, <laughs> ittirici açıklamalar yapacaktır.
Bu Amerika'nın işte faiz indirimi 25 puanlık. Ben bu Powell'ın açıklamalarını açıkçası pek samimi bulmadım. Bence ne yapmaya çalışıyor Powell? 20 Ocak'a kadar geçecek olan süre zarfında piyasayı baskı altında tutmak istiyor. İpler elinde olsun istiyor. Bence olay bu. Ben Powell'ın açıklamalarını çok önemsemiyorum ve gerçeği yansıtmadığını düşünüyorum. Ha bir de gümüşten bahsedeyim. Gümüş de aslında çok bahsedecek bir şey yok. Altınla aynı. Yani aynı çizgide devam edeceğini düşünüyorum gümüşü de. Şimdi gelelim kenevir olayına. Kenevir için mucizevi bitki denilir. Hatta petrol baronlarının bilerek keneviri yasakladıkları da söylenir. Bugün ben o tartışmalara çok fazla girmeyeceğim. Dediğim gibi bugün daha ziyade gerçekleri konuşacağım. 2-3 sene önce de aslında komplo teorileriyle ilgili bir video hazırlamıştım. Kenevire ilişkin olarak. Şimdi kenevir nerelerde kullanılıyor? Tekstil sektöründe, otomotivde, gıda, ilaç, kozmetik, kimya gibi sektörlerde kullanılıyor. Çevre dostu bir bitki ve Türkiye'nin de gündeminde olan bir bitki. Türkiye'de bu konuda bazı adımlar atıldı. 2016 yılında kenevirle ilgili bir yönetmelik çıkarıldı. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanımız 2019 yılında yaptığı bir açıklamada kenevir üretiminin artırılmasını istedi. Bununla ilgili bazı teşvikler yapıldı. Geçen sene 5400 dekarlık kenevir ekimi yapıldı. Geçen sene dediğim ondan önceki sene aslında. Bu senede 2024 yılında da 13.700 dekara çıkartıldı. Yani neredeyse kenevir ekim alanımız bir sene içerisinde 2,5 kat arttı. Ekim bu kadar artmış oldu. Ve bunlar resmi rakamlar. Fakat her şeye rağmen daha öncesinde bu konuda girişim yapan bazı kişiler başarısız oldu. Ha, başarılı olanlar da var. Ama ben kenevir ekeceğim, bunu üreteceğim deyip hayal kırıklığı yaşayanlar da oldu. Ve bir güven kaybı oluştu. 13.700 dekar kenevir ekimi yapıldı. Ama çiftçinin talebi 30.000 dekar. Yani neredeyse iki misli talep var. Fakat ekim yapılamıyor. 2022 yılında yani o 2016'dan 2022'ye kadar olan süreçte 6 senelik süre zarfında dedim ya bazı kişiler kayıplar yaşadı. Ektikleri kenevir ellerinde patladı. Fakat ilk kez 2022 yılındaki üreticilerin tamamı elindeki keneviri okuttu. Yani kenevir üreterek güzel kazançlar sağlamak şu anda mümkün. Burada ama dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Şu anda Türkiye'deki kenevir stokları iyi bir durumda ve 2025 yılına girmemizle birlikte Türkiye'de bu işten güzel kazançlar sağlamaya başlayacak. Artık artıya geçmeye başlayacak ama geçen bu 9 sene zarfında önemli sıkıntılar da yaşandı. Bu önemli sıkıntılar da çiftçilere güzel dersler verdi. Geçmişten güzel dersler çıkartıldı.
Şimdi asıl dikkat edilmesi gereken nokta nedir onu anlatacağım. Kenevir üretiminde en önemli zorluk ürünün hasat edildikten sonra işlenmesi süreci. Kenevir ektiğiniz zaman bir keneviri üçe bölün. İşte sap kısmı, lif kısmı ve kıtık kısmı. Eğer kenevir ekimi yapacaksanız kenevirin sapını, lifini ve kıtığını doğru bir şekilde işlemeniz gerekiyor. Ve bunu yapan kurumlar var. Bu tip profesyonel kurumlarla çalışmanız lazım. Tek başınıza o işi siz yapamazsınız. Çünkü lif dediğimiz kısım diyor ki bazı sektörler bana diyor işte kimya sektörü bu kalın olarak vermen lazım diyor. Tekstil sektöründe kullanılacaksa lifi çok inceltmen gerekiyor diyor. İnce bir şekilde işlenmesi gerekiyor diyor. Yani sen kot pantolon yapacaksan kenevirin lif kısmını çok ince işlemen gerekiyor. Ve işin en zor kısımlarından birisi de bu. Kıtık dediğimiz kısım sapın içindeki odunsu kısım. Ben dediğim gibi daha önce de kenevirle ilgili video çekmiştim. Bayağı bilgiliyim o konuda. Bu bir atık değil. Bildiğiniz bir ham madde. Çok yüksek selüloz oranına sahip. Bu kıtıktan da kağıt ve elyaf yapılıyor. Şu kağıt banknotlar var ya, kağıt paralar. İşte bunlar da bu kısım kullanılıyor. Biyoyakıt bile yapılabiliyor bundan. Bu şekilde yapılan pet şişeler %100 geri dönüştürülebilir oluyorlar. Burada 100 milyar dolarlık bir ekosistem var. Yani Türkiye buradan 100 milyar dolar hasılat elde edebilir. Ama işi bilirsen bunu yaparsın. Şimdi kıtık denilen ürün dedim ya, hatta bundan benzin bile yapılıyor. Bildiğiniz <laughs> benzin yani. Şeyi hesaplamışlar. Bu 100 milyar dolar gelire sahip olmak için ne kadar kenevir ekmek lazım? 2 milyon dekar ülkemize kenevir ekimi yapılması gerekiyormuş. Zor bir hedef değil. Türkiye'de bayağı böyle boşta duran tarım alanı var. Şimdi kenevir tekrardan neden gündem oldu? Aslında kenevir tekrardan gündem olmadı. 1800'lü yıllara kadar kenevir dediğimiz bitki dünyanın en stratejik ürünüydü. Eskiden ülkeler birbirinin kenevirini vuruyordu. Hani şimdi petrol kuyularını falan bombalıyorlar ya. Eskiden de devletler birbirlerinin kenevir tarlalarını hedef alıyordu. Şimdi onun yerine günümüzde doğalgaz ve petrol savaşları başladı. Petrol ve doğalgaz olmadan önce de kenevir savaşları vardı. Ki insanlık tarihinde iki ürün çok önemlidir. Bunlardan birisi buğdaydır, diğeri kenevirdir. İnsanlar peki neden <laughs> kenevir ekmiyor madem öyle? Çünkü ektiği kenevirin elinde kalmasından korkuyor. En büyük korku bu. İkinci sıkıntı da dediğim gibi kenevirdeki asıl sorun işlenme sorunu. İşlenme sorununu siz önceden çözerseniz, önceden bir yerlerle anlaşırsanız bu işte başarılı olup çok güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Bence işin temel ayağı işlenme oranı. Tabii Biliyorsunuz bu üründen bazı yasa dışı ek ürünler de imal edilebiliyor. Onun da bir şekilde önünün alınması lazım. O da ayrı bir başlık altında incelenebilir. Yani ülkemiz buradan çok güzel kazançlar sağlayabilir. Biz hala elyaf ve iplik ithal ediyoruz. Oysa kenevir üretimini artırırsak elyaf ve iplik ithalatımızı sıfıra indirebiliriz. Ciddi istihdamlar sağlayabilir bize kenevir üretimi. Doğaya olan faydalarından hani ondan hiç bahsetmiyorum. Doğaya bir sürü faydası var. Ne demişler? Ottur, günahı yoktur. <laughs> Yani bunu bir anlatmak istedim. Bir hafta sonu videosu da oldu bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.